Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kumbaramda ne var çekiyoruz. Kaç para var çekiyoruz. İlk defa çekiyoruz. Bakın arkadaşlar böyle. Bakın arkadaşlar, hatta göstereyim. Ben bu kumbarayı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kırdım. Yani kırmadım da aslında, daha doğrusu açtım. Neyse arkadaşlar. Geçiyorum. Hazır mısınız? Kolay gördünüz. Çıldırdım. Arkadaşlar para yok başka. Arkadaşlar elli T L var ama çıkmıyor. Bakın. elli T L var ama çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Ha, çıktı. Evet arkadaşlar, on T L de var. Abi parayı görmüyordur şu anda. Göstereceğim size. Birazdan. Evet arkadaşlar. Dolarlarım vardı bitti mi? Paralarım vardı bitti mi? Evet arkadaşlar, saymaya başlıyoruz. İlk bu kağıtları boş <laughs> verelim derken şaka yapıyorum. elli, altmış, altmış beş. Bu on bin lira, on bin altmış beş ama bu on bin lirayı saymıyoruz. altmış beş T L var. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Arkadaşlar seksen dört lira mı? seksen dört, seksen beş. Arkadaşlar çıkıyor. <laughs> seksen beş burada. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen, seksen dokuz, seksen sekiz. Bizde kalacaktım. seksen sekiz oldu. Ve seksen dokuz. seksen dokuz. Evet arkadaşlar. Şimdi onun kuruşları seksen dokuz.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, doksan bir T L var şurada. Ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar, yine paramızı sayıyorduk. doksan bir T L'de kalmıştık. doksan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. doksan iki lira var arkadaşlar. on bin doksan iki oldu yani. Arkadaşlar. <laughs> Burada elli kuruş var. elli beş kuruş var. elli beş kuruş. altmış beş kuruş var arkadaşlar. on bin doksan bir lira altmış beş kuruş var. Zenginim arkadaşlar. Oy, dolara bakın ne oldu. Hem gerçek bakın arkadaşlar, arkası gözüküyor. Hatta net, netleştireyim. Hop, arkası gözüküyor. <laughs> Gerçek yani arkadaşlar. Bizde yalan olmaz. Para bize, şöhret bizde. Sizde de var, haydi söyle. Evet arkadaşlar. Paralar gel. Hadi görüşürüz. Bay bay.